Kahveye yeni merak sardıysanız kendinize bu soruyu mutlaka sormuşsunuzdur. Gerçekten bir tartıya ihtiyacım var mı? Gelin size neden kahve demlerken tartı kullandığımızı anlatayım. Aslında ana sebebi tutarlılık. Eminim başınıza gelmiştir. Aynı kahveyi bir gün demlediğinizde süper olur ama ertesi gün o kadar da süper olmaz. Bunun ana sebebi kahvenizi koyarken eğer bir kaşık kullanıyorsanız birkaç gram farklılık olabileceğidir. Bunun dışında eğer iki farklı kahveyi çekirdek olarak ele alacak olursak kahvelerin kendi yoğunluklarından kaynaklı bir gramaj farkı olabilir. Bunu 1 litre suyun 1 kilogram gelmesi ama 1 litre yağın 900 gram gelmesine benzetebilirsiniz. Sonuçta çekirdek yoğunlukları farklı olan kahveleri aynı hacimde demlerseniz demleme oranlarınızda farklılıklar olabilir. Bir kahvede 1'e 16 demleme yaparken bir diğerinde 1'e 13 demliyor olabilirsiniz ve bu tatta bir tutarsızlık yaratacaktır. Tabii bunu ele alırken suyu da unutmamak lazım. İçine koyduğunuz suyu da tartıyla tartabilirsiniz. Bu şekilde tutarlı demlemeler yaparak beğendiğiniz bir tarifi ard arda aynı şekilde uygulayabilirsiniz. Eğer demlemenizi espresso olarak demliyorsanız bu daha da vahim sonuçlar yaratabilir. 1 gram kahve bile çok değişik bir çıktı elde etmenizi sağlayabilir espressoda. Çünkü işin içinde basınç var. Bu arada unutmayın, gidip en fiyakalı, en pahalı tartıyı almak zorunda değilsiniz. Ucuz yollu bir mutfak tartısı da işinizi görecektir.